Günaydın.
Sana da.
Neriman. Sen ellerini çok sevmiyorsun ya.
Ee?
Ben bir çözüm buldum.
Hı.
Sen kendini iyi hisset diye yani. Kendini Gamze ile kıyaslama diye.
Ne alakası var ya? Ben kendimi kimseyle kıyaslamıyorum. Herkes işine baksın.
Ya yanlış anladın, bir dur.
Ege, ne oldu? Neden kızdırdın kızı?
Sen nereden çıktın ya? Vicdanın sesini mi duydun sonunda?
Yok, ben bilgisayarımı almak için geldim. Senden rica edecektim. Eve girmeyeceğim.
İyi, getiririm ben sana. Dedemin telefonlarını da aç, merak ediyor seni.
Bana bak. Neden bozuldun Neriman? Söyle, belki bir yardımım dokunur.
Görümcen diye mi? Niye bu kadar ilgilisin ki?
Sen seviyorsun diyedir belki.
Abla, bak başlama sen de dedem gibi ya. Kızın elleriyle ilgili bir hassasiyeti var, kuruyor, çatlıyor diye. Dün de okulda dalga geçtiler. Ben de gece düşündüm, bir çözüm buldum. Onu anlatacaktım ki kızdı kaçtı. Utanıyor belli ki. Kız arkadaşı olsam dinler belki de.
O iş bende. Sen sadece radyo programını dinlemesini sağla bugün.
Ne yapacaksın ki?
Sen dediğimi yap. Bu kıyamı da unutma. Hala çok kızgınım ama ha. Hadi. Getir laptopumu lütfen. Oh.
Al bakalım.
Ne bu?
Bunu dinlememiz gerekiyor.
Şarkı mı?
Sen dinle, sürpriz.
Sürpriz.
Evet.
Ablanın programı bu.
Evet.
Merhabalar. Bugün uzman bir konuk alalım ve kendimize daha iyi davranmak için ona kulak verelim dedik. Evet Esra, sence bedenimizde en çok kullandığımız ama en çok da ihmal ettiğimiz yerimiz neresi?
Hı. Güzel soru. Ellerimiz olabilir mi?
Kesinlikle. Bu vefalı elleri nasıl koruyabiliriz? Gelin dermatolog doktorumuzdan dinleyelim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar herkese. Sağlıklı bir cilt deyince aklımıza ilk gelen yüzümüz olsa da hayatı ellerimizle hissettiğimizi unutmamamız lazım. Soğuk hava, temizlik, bulaşık tüm bunlar elimizin kurumasına ve tahriş olmasına sebep oluyor.
Peki ne yapabiliriz ellerimizi korumak için?
Ellerimizi her gün nemlendirerek hak ettiği bakımı sağlamamız lazım. Her gün ellerimize hayat verelim ki o da bizi hayata bağlasın.
Çok teşekkürler. O zaman şimdi sıradaki şarkı bütün el ele tutuşmak için yanıp tutuşanlara ve Ege ve Neriman'a gelsin. Eller, eller, eller.
Duydun mu? Şarkı bizim için çalacakmış.
Evet.
Bir de el ele tutuşmak isteyenler için dedi.
Evet öyle dedi.
Eller, eller, eller. Eller, eller, eller. Eller, eller, eller. Eller, eller, eller. Salınır dile gelir. Bülbüller güle gelir. Öpülür hale gelir.
Biliyor musun? İlk kez birisi benim için bu kadar emek verip uğraşıyor.
Mendil gibi, kalplerde kandil gibi, aşk kokuyan dil gibi, kıvrılan ellerimiz.
Sağ ol. İyi ki benim arkadaşımsın. O kadar şanslıyım ki.